Merhabalar arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Tuğba ve Engin'den özel ve güzel aşk fotolar geldi. YouTube kanalımda Tuğba Büyüküstün ve Enginakyürek çiftinin yepyeni paylaşımlarını izlemek istiyorsanız videolarımı beğenmeyi ve yakınlarınızla bölüşmeyi unutmayın. Eğer böyle paylaşımlarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımı izlemede kalın. Yepyeni paylaşımlarla yeniden sizlerle olacağım. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarımda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın, mutlu kalın.